Bu senin Bade.
Ali, gerçekten böyle bir şeye gerek yok. Yani alt tarafı bir oyun.
Bakıyorlar. Bir işe başladık. Tam yapalım değil mi? Aç istersen. Bir saniye, bir saniye. Olay bu. Canlı yayın. Hem de kafalarda soru işareti bırakmayız değil mi?
Peki. Mavi gül.
Oku istersen.
Mavi gül. Çünkü nadirdir bu güzellik. Zor bulunur. Senin gibi. Aşkın bir kokusu olsaydı mutlaka bu olurdu. Onlarca alternatif arasından seçtim. Senin için. Yüz dilde seni seviyorum. Peki, Ali bu fotoğraflar?
Vardır bir nedeni.
O zaman ben okumaya devam ediyorum. Bugüne kadar hep bir şey eksikti hayatımda. Artık onun ne olduğunu biliyorum. Her şey böyle tatlı olacak işte. Her şey.
Beğendin mi?
Çok beğendim Ali.
Sadece görmek istediğini gördün. Şimdi arkasını oku.
Mavi gül. Senin gibi Bade. Güzel. Ama doğal değil. Zorlama. Sahte.
Ali,
Devam et.
parfümler. Kötü kokuları gizlesin diye icat edildi başta.
Sen yorulma, devamını ben getireyim. Derler ki bir gün başkasının kokusu burnuna gelir. Aynı kendi kokun gibi. Aşk aslında kendi kokunu başkasında bulmaktır. Başkalarının uydurduğu kokuyu değil. Sonra yazıyor ki, aynı böyle duruyorsun aramızda. Yapıştırılmış gibi. O kadar ait değilsin ki yanımıza. Niye? Diye bir düşün. Bunlar da niye diyorsan, bu anı hatırladıkça mutsuz olacaksın. Mutsuzluğa birebir. Hatırladıkça bol bol yersin.
Ali, ben...
Sen nesin biliyor musun Bade? Yüz yılda yalancısın.
Ali yeter.
Merak etme, canlı yayın falan yok. Ben sen değilim. Sadece biraz canın yansın istedim. Hepsi bu. Bir daha sakın karşıma çıkma. Sakın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.